Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Ata bu ne boktur benim baş. Ya Allah'ın kitabını ya.
Şşş, Allah'ı
Ya Ato delidir, başımıza beladır ya.
Oğlum benim başımın arkasına Deli <laughs> ne yapayım?
Ya dur dur. Bak. Git otur. Ya Ato durdur arabayı ya.
Tamam da ben ne yapmışım?
Sıkıştırmış beni ya. Ya Allah Muhammed için ya. Ya Ato.
Tamam dur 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 dur, dur onu göndereyim bak.
Dur ya.
Bak şimdi göndereyim onu.
Dur ya, ayıptır ya adam.
Gözü gönderdim bak.
Ya bak.
Gitti.
E ya yine çıkıyor yine.
Geri gönderirim.
Ya bunu bağla bağla. Atacağım. Ya Rabbi.
İp yok oğlum, ip.
Ya birinden Allah Allah Muhammed için benim bir tarafıma kafa vuracak Ato ya. Çocuk şakası değil ya. Atacan kurban bırakma yapma öyle ya.